Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ebru Şahin'le beraber yeni videomda hoş bulduk. Güzelliği, muhteşemliğiyle seçilen, herkesin kalbinde taht kurmayı başaran Ebru Şahin oyunculukta ve gerçek hayatta çok başarılı. Başarılı rolleriyle, mükemmel görüntüsüyle sosyal medya gündemi olan Ebru Şahin yeni görüntüler paylaştı. Yeni görüntüleri bir araya toplayıp ben de kanalımda sizler için paylaşıyorum. Paylaşımlarımı izlerken kanalımı izlemeyi, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.